Arkadaşlar biz havuza gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum.
Arkadaşlar herkese yeni vlogtan merhabalar.
Bugün biz havuza gidiyoruz.
Evet, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Biz
Hadi
şimdi Afra'nın yoğun isteği üzerine nereye gidiyoruz Afra?
Havuza.
Evet.
Bunun için çok mutluyum. Çok heyecanlıyım.
Oy, oy, oy.
Çok heyecanlıyım. Anne, annem.
Efendim.
Havuza gidince ben senin gözlüğünü açacağım ve sürpriz.
Tamam.
Tamam mı?
Arkadaşlar biz havuza geldik. Manzaramız bu şekilde. Havuzu göstereceğim size ama aşırı kalabalık. Çok da çekmek istemiyorum. Böyle bir yer. Çocukların eğleneceği güzel bir yer. Afralar da şimdi güzel eğleniyorlar. Çok çekim yapamayacağım burada. Böyle deniz tarafını çekeyim bari size. Burası bir otel. Böyle otelin aqua parkı olarak geçiyor burası. Otelde de kalabilirsiniz. Böyle dışarıdan da gelebiliyorsunuz. Güzel bir yer. Ama pazar olması nedeniyle bir aşırı kalabalık var. Sakinleşirse gene ara ara çekmeye çalışırım. Afra eğleniyor musun anneciğim?
Şimdi Zümra kayıyor. Altta da onu Mücahit'le Afra bekliyor. Evet. Havuz günümüzün sonuna geldik. Böyle kimse yokken çekmek istedim size de. Böyle bir yerde çok eğlendi çocuklar. Ama Afra acayip yandı. <laughs> Şimdi size Afra'yı göstereyim. Arkadaşlar Afra'nın son hali. Böyle bayağı bir yandı yüzü, kolları. Güneş kremi de sürmüştüm ama beyaz tenli olunca bayağı bir yandı. Şimdi biraz parkta oynamak istedi. Sallayacağız onu biraz. Daha sonra da gideceğiz. Bayağı bir yoruldu zaten.
Acıyor mu omuzun kızım? Hadi evimize gidelim.
Çok işte.
Gel.
Birazcık beni salla.
Tamam ama evimize gidelim. Dolmuş bulamıyoruz.
Mücahit de bayağı yandı. Bunlar beyaz tenli olunca böyle yanıyorlar. Güneş kremi sürdük, bronzlaştırıcı krem sürdük. Ama gene de kıpkırmızı oldular. İnşallah eve gidince acısını çekmeyiz. Şimdi eve doğru yürüyoruz.
Biz eve geldik arkadaşlar. Afra'ya banyo yaptırdım. Çok yorgun. Şimdi biraz tablet izliyor. Büyük ihtimal uyuyup kalır. Sanırım düğün var. Burada da düğün konvoyu var. Biz buraya ilk taşındığımız zaman 6 sene önce falan buradan hiç araba geçmiyordu. Ama şimdi o kadar işlek oldu ki artık sesten duramıyoruz. Çok araba geçiyor. İlk taşındığımız zaman o kadar sessiz, sakindi ki. Şimdi de araba sesinden duramıyoruz. Akşam manzaramız da bu şekilde. Herkese ikinci günden merhabalar. Sonunda dolabımızın eksik parçası geldi. Akşama eşim gelince kurulumunu hemen yapar, yerleştiririz. Afra sen ne yapıyorsun anne?
Bir şey yapmıyorum.
Afra'nın son haline bakın arkadaşlar. O kadar çok yandı ki benim kızım. Ama hiç acımadı çok şükür, değil mi anne? Şimdi Afra bebekleriyle oynuyor. İsterseniz Afra bize bebeklerini tanıtsın. Olur mu annem?
Tamam anneciğim. Hadi benimle beraber gelin. Size bebeklerimi tanıtacağım.
Tamam, geliyoruz. Hadi bakalım, tanıt bize bebeklerini.
Gelin. Dur ben size şey alayım. Sandalye.
Tamam, ben çekerim anneciğim. Tamam, ben öyle oturabilirim anneciğim. Şöyle Afra'ya iki tane kutu aldım. Birine oynadığı bebeklerini koydum. Birine de işte büyük Cry Baby'si var. Küçük Cry Baby'sleri var. LOL bebeği var. Şimdi anneciğim önce istersen şu kutudan başlayalım.
Bu.
Karışmasın diye bunlar birbirine böyle kutuya koyduk.
Bu. Bu.
Tamam. Bakın şöyle şu kutuya Polly Pocket'ların kıyafetlerini koydum. Karışmasın diye. Sonra bir tane terzi bebeği vardı. Bu terzinin efendim.
Anne, anne. Bunu saçlarını çok güzel yapmışsın anneciğim.
Evet anneciğim. Normalde ben bu bebeklerin saçlarını hep böyle örüyorum dağılmasın diye. Ama Afra hep bozuyor.
Anne.
Değil mi anne?
Evet. Ben saçlarını çünkü onların saçını çünkü ben öyle seviyorum.
Evet. Bu terzi bebeğin malzemelerini de bunun içine koyduk. Bakın böyle malzemeleri var karışmasın diye.
Anne. Bunun saçını annem açtı. Çünkü ben de öyle istiyordum. Bakın saçlarını açıyoruz. Pembe pembe.
Evet, bu son aldığımız bebek. Bunun salıncağı, yatağı falan da var biliyorsunuz. Şöyle Barbie.
Ne? Sen bunun diğer ayakkabısını bulmuş muydun?
Evet, buldum, koydum.
Nerede?
Şöyle Chelsea'leri var.
Chelsea'lerini koyalım. Bakın bayağı Chelsea'si var.
Hayır koyma.
Bu çok eski bir Chelsea. Bayağı bir yıprandı. Daha sonra bu terzi Chelsea'miz.
Bu da Barbie Chelsea'miz.
Evet.
Bu da Barbie Chelsea.
Daha sonra şöyle bir bebeğimiz var.
Evet.
Şöyle bakın.
Onu bana babam almıştı.
Evet. Daha sonra hep Polly Pocket'larımız var arkadaşlar.
Yani bunun adı Es.
Böyle 7-8 tane Polly Pocket'ımız var. Bazılarını da verdik hediye. Bunları çok seviyor. Bunları ben de çok seviyorum.
Bir ye.
Arkadaşlar videolarımı izliyorsanız eğer görüyorsunuzdur. Ben gerçekten düzeni çok seviyorum. Afra'nın oyuncaklarını bile hep bir düzen halinde koyuyorum. İşte her şey kutuludur. Karışık karışık değildir.
İşte.
Her oyuncağı bellidir.
Hadi gel bakayım.
Böyle hep tek tek ayırırım ben onları.
Tecrübe takayım.
Bakın böyle. Bir sürü bebeği var. Şimdi şu kutuyu göstereyim size. Afra sen tanıtacaktın anneciğim. Sen göstersene.
Anne bunun saçı neden topuz hep?
Onun saçı çıkmıyor. Bakın böyle bu kutuya kaldırıyoruz. Oynamak istediği zaman sadece bu kutuyu alıyor. Bebeklerini oynuyor. Daha sonra tekrar kutuya koyup kaldırıyoruz. Şimdi burada neler var anneciğim?
Bu küçük klavye bebesimiz.
Ay dikkat et.
Bu da eksi küçük klavye bebesimiz.
Evet. Şöyle de Afra'nın lol bebeği var. Böyle kutulu. Kutunun altına biberonunu koyabiliyorsunuz. Afra'nın bir tane daha lol bebeği vardı. Ona ne oldu anneciğim?
Kafası koptu, boynu.
Evet, kafası kopunca onu attık. Daha sonra bu lol bebeği aldık.
Anne bakın boynu oluyor mu?
O kafası kopan lol bebeğin de kıyafetlerini bu lol bebeğe giydiriyoruz. Bakın bu onun eteğiydi, üstüydü. Bu da onun biberonuydu. Bu da kendi biberonu. Lol bebeği de bu şekilde.
Aa, anne bak.
Burada da küçük Cry Baby'si var. Bunu daha önce almıştık biliyorsunuz. Böyle çok tatlı arkadaşlar bunlar. Benim bile oynayasım geliyor. O kadar güzeller ki, çok kaliteliler. Yani biraz pahalılar ama güzeller yani. Afra bu ara bunlara taktı. Küçük Cry Babies, lol bebek. Sürekli bunlardan istiyor. Bakın bu da bu şekilde.
Anne bak.
Bunun biberonu nerede Afra? Bunun biberonu nerede?
Efendim? Bunu hediye ediyoruz.
Bak dur gösterelim önce onun biberonunu. Ver bana. Bu küçük Cry Babies'in biberonu da bu.
Göstereyim.
Burada da büyük Cry Babies'imiz var. Bunun emziği var, biberonu var.
Evet, bunun da emziği var arkadaşlar. Göstereyim size.
Göster bakalım.
Bakın.
Evet.
Pembe rengi.
Bu da diğer küçük Cry Babies'i. Bunu da çok seviyor. Bunlarla çok güzel vakit geçiriyor. Çok güzel oynuyor benim kızım. Yani saatlerce kendi kendine oyun kuruyor, oynuyor.
Hiç bu konuda beni üzmüyor. Çok teşekkür ederim anneciğim.
Niye çok teşekkür ederim diyorsun?
Beni üzmediğin için. Bebeklerinle oynadığın için.
Anladım anneciğim. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Seni rica etmen gerekiyor.
Rica ederim.
Bu da çok tatlı bir küçük crybaby. Bunun ismini biz ne koymuştuk?
Elma.
Elma, evet.
Anne bak yakışmış mı?
Evet, yakışmış.
Önlüğü de var onun arkadaşlar bakın. Onu
Ben Afra'ya çok oyuncak alma taraftarı değildim. Ama böyle artık istiyor yani. Önüne geçemiyoruz.
anne ikisinin kafası da büyük.
Yani 10 tane istiyorsa biz bir tane alıyoruz. O şekilde gönlünü yapmaya çalışıyoruz.
Bu da önlü arkadaşlar. Dur, bir de gözünü göstereyim. Bak rengi aynı arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar anne sana bir şey söyledim. Hadi gel taş kağıt makas yapalım bu bebek bizim olsa. Hadi.
Hadi.
Taş kağıt.
Taş, kağıt, makas.
Anne dur.
Tamam hadi. Taş, kağıt. Sen söyle.
Kıt kıt kıt. Ben kazandım bu bebek benim oldu. Bu senin oldu.
Evet.
Ama yani bebeklerimi çok seviyorum. Aa, bu ne oldu anne bak.
Evet.
Bunu ona hediye edelim. Bakın. Bakın bu ne oluyor. Evet. Tık tık. Bu da bunun oldu.
Sen şimdi bebeklerini oyna, ben de sana meyve tabağı hazırlayayım, olur mu?
Bir bisiklet yapsam.
Bebe bisküvisi.
Yok tamam yap. Anne ben de bu arada oyun oynasam mı da ben oyun oynasak.
Tamam.
Hadi gel beraber oyun oynayalım.
Afra çok yanmış değil mi arkadaşlar? Şu an tanıyamıyorum.
Anne.
Sanki başka bir kız çocuğu.
Anne.
Efendim.
Anne sen bunu al ben de bunu alayım.
Tamam, ben sana meyve yapacağım. Sen oynamaya devam et, tamam mı?
İkimiz de oyun oynarız.
Tamam. Meyveni hazırlayayım.
Anne.
Daha sonra sen meyveni yerken beraber oyun oynarız.
Anne.
Ne dersin?
Anne. Anne istersen sandalyemi getirebilirsin. Ben orada oynayayım. Ben orada yiyeceğim.
Tamam, olur.
Hadi getir.
Arkadaşlar sonunda dolabım kuruldu. Bayağıdır bekliyorum bunun için. Eksik parçasını. Şöyle hemen kurduk. Çok basitti kurulumu zaten.
Güzelce sildim, temizledim. Şimdi hemen yerleştireceğim. Yerleştirdikten sonra da gösteririm size. Evet, dolabımı yerleştirdim. Bakın böyle aynı kahve makinemi koydum. Kahvemi, şekerimi, radyomu. Bu sırayı sunumluklar, kahve fincanları, işte Nescafe falan bu şekilde yerleştirdim. Altta kavanozlarım var. Böyle sürekli kullandığım servislerim. Şu sepetimin içinde havlular var. Böyle gayet yeterli ve güzel oldu. Benim öyle çok kahve fincanım falan yok arkadaşlar. Günlük zaten böyle bunları kullanıyorum. Böyle gayet derledi, topladı. Kapandığında da bu şekilde görünüyor. Balkondakiyle aynı zaten söylediğim gibi. Böyle gayet hoşuma gitti, güzel oldu. Afra ile babası da maça gidiyor. Heyecanlı mısın? Ne yapacaksın maçta?
Gol!
Bakayım formana. Ne yazıyor formanda?
Trabzon Afra.
Bakayım nasıl Afra yazıyor. Tamam. Hadi inşallah yenin, tamam mı?
Tamam.
Buradan buradan. Burası görünüyor.
Dikkat et anneciğim. Anne öpücük.
Öptüm ya seni.
Bir daha.
Tamam. Hadi görüşürüz anneciğim. Seni çok seviyorum. Hadi Allah'a emanet ol. Şimdi kahve köşemizde beraber kahvemizi yapalım. Daha sonra da videomuza son verelim artık. Şu fincanımı alayım. Şöyle altına servis koyalım. Şunu alalım. Kahvem hazır. Şimdi alıp balkona gidelim. Videomu da artık burada sonlandırayım. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.